Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: zenginlik, bol rızık ve para için ömründe hiç olmazsa bir defa bu duayı oku. Seyyid bin Tavus radıyallahu anh rivayet eder ki, bu duayı İmam Ali kerramullahu veçhe Kumeyl'e öğreterek şöyle buyurdu. Ey Kumeyl, bu dua Hazreti Hızır'ın duasıdır. Bunu öğrendikten sonra her cuma gecesi, yani dostlar Perşembeyi cumaya bağlayan gece, bir kez bu duayı oku. Bunu yapamazsan en azından ayda bir kez veya yılda bir kez veya ömründe bir kez oku. Çünkü bunu yapacak olursan düşmanların şerrinden güvende olursun, rızık elde edersin ve günahlarının bağışlanmasına yardımcı olursun. Günahlarının affı için, dualarının kabulünü engelleyen günahların affı için, Allah'a yaklaşmak için Hazreti Ali'nin Kumeyl duası arkadaşlar. Allah'ım, bedbahtlıkların inişine sebep olan günahlarımı bağışla. Allah'ım, nimetlerini değiştiren günahlarımı affet. Allah'ım, duaların kabulünü engelleyen günahlarımı affet. Allah'ım, belalar getiren günahlarımı affet. Allah'ım, işlediğim bütün günahları ve yaptığım bütün hataları affet. Allah'ım, zikrinle sana yaklaşırım ve kendi hürmetine senden şefaat diliyorum. Cömertliğinden beni kendine yaklaştırmanı diliyorum. Bana şükrünü öğretmeni ve zikrini ilham etmeni diliyorum. Allah'ım, senden huzur, tevazu ve huşu diliyorum ve bana müsamaha etmeni, bana merhamet etmeni ve bana verdiğine razı ve kanaatkar kılmanı, beni her durumda mütevazi kılmanı diliyorum. Evet, bu Türkçe duamızı arkadaşlar gün içerisinde hiç olmazsa üç defa okuyalım inşallah. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise de acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.